Al ablam al. Al çıktı. Al çık.
Hanımefendi geriye lütfen.
2 hafta içinde kampanyalı halılardan üretiyoruz. İstanbul'dan fabrika çıkışı komple halılarımızı getiriyoruz. Burada halka yardımcı olmak amacıyla, insanların faydalanması amacıyla yani bir grup kampanya yapıyoruz. İnşallah da halkımız memnun kalır bu gruptan, bu halılarımızdan. Biz şu anda memnunuz. Halkımıza teşekkür ediyoruz her şey için. 200 TL, 300 TL'lik halılar şu anda 50 TL düştüğü için yani grubu geliş fiyatından daha düşük, altına, dibine, yani karsız amaçlı şeyinden satış yapıyoruz biz burada. Ondan dolayı rekabet bundan dolayı çok. Yani halıya. Bu fiyatlarda Türkiye genelde şu anda hiçbir yerde bu fiyat yok.